That's on you.
Hey, ben sizin için heyecanlandım, dedim ki çekilişi yapayım. Ay. Çok, çok iyi olmuş. <laughs> Haklı.
3.5'la 4 arasındadır chat. Ya 3.5 atarsın ya da 4 dörtlük yaşarsın.
Bu güzelmiş. Bu güzelmiş.
Çok severek izlediğim bir çizgi film.
Hikmet 6. ayın kutlu olsun.
O yüzden D. Açıl Susam Açıl son kararım.
Abi ben. Of ya.
O heyecandan oldu sanırım.
Gözümden yaş geliyor. Bakışa bak. Kaan bak.
Çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım. Teşekkür ederim.
Abi nasıl gülüyorlar?
Ateşim çıktı ateşim.
Abi maddi sıkıntılarım yüzünden evlenemeyiz. Bir geleceğimiz yok diye terk edildim 2 ay önce. Neymiş, ayakta durabilen güçlü birini istermiş. Tamam oğlum, o güçlü birini bulsun. Sen de sana güç katacak bir kadın bulursun bir dahakine.
Vay. Vay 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 vay. <laughs> Güzelmiş. Herkese güvenmemeyi Ahmet.
Kayseri'de yine bir kar, yine bir can, yine bir ateş. Yolda yürüyordu Kayseri Satem Kurs Merkezi'nin önünde. Boğazına kaçan kar tanesi canına mal oldu. Şimdi olay yerine gidiyoruz. Daha 17 yaşındaydı küçük Merve. Hayatını kaybederek hayata veda etti. Şimdi yakınlarıyla konuşalım.
Çok iyi.
Kızınız öldü, nasıl hissediyorsunuz?
Ne?
Ailesi gerçekten çok acılı. Eve düşen ateş herkesi yasa boğdu.
Ya bu alttaki yazı ne ya?
Sevenlerine sabır
Alttaki yazı sinirim bozuyor.
Bizi boşuna ön sıralara oturtma. Ojemize karışma. Süreceğiz sonuçta.
Ne?
Sen de gül eğlen, öyle sinirli konuşma. Biyolojik sonuçta.
İki kalırsın bir DNA.
Kız yazmış şarkıyı.
La la biz de böyleyiz. La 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 hep de böyleydi. La la la. Geçmişe dönme, notları değerlendirme. Daha mutluyuz biz, birlerle ikilerle. Bizi kendi Bize bunu yapma.
Kız uğraşmış.
Sınav ne ki sonuçta? İki atma bir kopya. La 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 biz de böyleyiz.
La la. Niye hep böyle oluyor? Tam ben şarkıya gireceğim. Tam ben ağzımı açıyorum, şarkı bitiyor ya. Allah Allah. Hep böyle oluyor. Anlamadım. Ben de zamanımı tutturamıyorum ya. Vay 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 vay.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. If you look to the right side of your aircraft, you will notice Flight 198 challenging us to a race. I've turned the fasten seatbelt sign back on because shit is about to get real.
Ne?
Elimi kırdın, elimi kestin şu an.
İyi misin?
Kestin elimi.
Aa siktir, pardon, özür dilerim. İyi misin?
İyiyim.
Ukraynalı kız arkadaşım ilk defa ayran içecek.
Ya yok artık ya.
Böyle küçük bir şaka yapacağım. Bunu kapalı gibi vereceğim. Bakalım neler olacak. You have to shake it. 3, 2, 1, çalkala.
Özür dileme falan kabul etmiyor.
Özür dilerim valla.
Hayır.
Gel sana vodka içireceğim. Hello my friend.
Gel sana vodka içireceğim diyor kıza ya.
Gel Counter Strike oynarız, gel lütfen barış benimle.
Counter Strike mı? Kendi oynayacaksın. Islak mendil sadece kimde var? Bende var. Sana ver.
Ya çok tatlı. Islak mendil. Ne?
It's more important to get the phone charged than life support.
You are never going to be able to get a girl. I was the best you ever had.
Amanın amanın.
Oğlum ne değişik şeyler yapıyor millet ya. Millet.
Yapsam nasıl gözüküyorum böyle? Bence bana mübarek bir hava kattı. Aleyküm selam Sinan kardeş. Nasılsın Sinan Özcan? Hoş geldin kardeşim. Merhabalar, merhabalar. Allah razı olsun. Ben de iyiyim kardeşim. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Nur yüzün açıldı.
Hayat bana hiç yeşil ışık yakmadı chat. Sorun değil. Ben zaten kırmızıda da durmadım.
<laughs> Ay bakın bu sözler Panki'yle oturuyor yani. Gerçekten olmuş yani. Yapıştı.
Ben hiç Türk dizisi izleyemiyorum ya. Hep yabancı.
İyi ne biçim bir alt konuşma bu.
Aynen ya, ben de hep Netflix falan işte.
<laughs>
Bırak çalsın.
Lan çok iyi. Bırak çalsın. Ah.
Biz kar ülkesi değiliz, kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz, anladın mı hocam?
Yok ya. Yok, Türk milleti karı sever, yapmayın.
Yani yağan kar, yağan kar, yağan kar.
Arkadan da diyor ki Türk milleti karı sever diyor. Ya tamam şey yap işte yani çevir olayı. <laughs>
Ne?
Evet, devam et.
Jordi kimdi?
Kötü bir şaka var.
Bak futbolcu değil mi?
Kurban Bayramı'nda derileri İrem'e ver. Neden? Çünkü İrem derici. <laughs>
Ama bu konuda tek dert ortağım Oğuzhan Koç biliyorsunuz değil mi?
Oğuzhan Koç'a da var, evet.
Kurban Bayram'da derileri İrem Derici'ye ver. Ne? Kurban Bayramı derileri İrem'e ver. Neden? Çünkü İrem Derici. Ay berbat ya.
Bu bayramda Oğuzhan Koç'a giriyoruz.
Tabii tabii.
Var.
Çoban olup YGS'de Türkiye birincisi olan çocuk. Değildir. Futbolcu. Niye boş? Biri diyor ki futbolcu, biri diyor ki çoban, biri diyor ki boş versen anlamazsın. Çoban mı? Ne çobanı ya abi? Çoban mı? Nasıl bir soru? YGS birincisi mi? Valla genelde böyle şeyler aynen yıldız çıkıyor. Şey yıldızı. Yayıncıydı. Uyduruyorsunuz şu an. <laughs> Yetişkin film yıldızı. <laughs> Ya hayır, normalde bu kelimeyi söylemeye çekiniyorum ama çekiniyorum yani.
Yani Kurban Bayramı ne? Benim esprim mi kardeşim?
Burada kötü espriyi konuşuyoruz burada.
Sevmem abi. Ben bak saksafoncuları seviyorum. Ben basçıları sevmem.
Aa, bizim bahçe bir 10 numaradır.
Ama güzel espri yaptığımda davulcudan çıpıtıs.
Manyak ya. Kanka stresini bir zahmet almasın, tamam mı? Çünkü neyi aldığı belli değil yani. Stres ne ya? Stres ne ya? Stres topu. <laughs> Ben de şu an stresimi attım. Tıt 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 tıt. Dırırıt tıt, dırırıt tıt. Dırırıt tıt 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 tıt.